Merhaba arkadaşlar, Birsence Örgüler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hepinize sağlıklı, huzurlu günler diliyorum. İşleriniz kolay gelsin. Allah yar ve yardımcınız olsun. Bugünkü örgü anlatımımda bu patiğimin yapılışını sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Çok kolay bir patik, çok çabuk örülüyor. İnşallah beğenir, sizler de örersiniz. Taban uyguladım, yine dikişsiz bir model oldu. Modelimiz şöyle çok şık duruyor. Bu patiğim benim el ölçülerime göre otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuza da olur arkadaşlar. İplerim esniyor. Patiğimi yapmak için bir beyaz ve siyah ipim var. iki buçuk üç numarada şişim var. Şimdi geçelim yapılışına. Şöyle uzunca bir ip tuttum. Şişimize elli altı ilmek atıyoruz. Ben on tane ilmek attım. elli altıya tamamlayıp geliyorum. Sizler nasıl başlıyorsanız elli altı ilmeği atın şişinize. Sonra dört sıra haroşa öreceğiz. elli altı ilmeği tamamladım. İpim tam yetti. Şimdi bir düğün, düğüm atıp geri dönüp bütün ilmekleri ters olarak örüyorum. İlk ilmeği örmeden alıp son ilmeğe kadar ters olarak örüyorum. Bütün ilmekleri ters ördüm. Kenar ilmeğini düz örüyorum. Geri dönüp yine ilk ilmeği örmeden alıp sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum. Şimdi böyle bir sıra oldu. Bunu dört sıraya tamamlayalım. dört sıra haroşamı ördüm arkadaşlar. Siyah da pek görünmüyor ama dört sıra haroşa ördüm. Sonra beyaz ipimi bağladım. Modele başlıyorum. İlk ilmeği örmeden alıp iki ilmek daha örmeden alıyorum. üç ilmek örüyorum. üç ilmek örmeden şişime alıyorum. üç ilmek örüyorum. üç ilmek örmeden şişime alıyorum.
on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç ilmek örüp bir ilmek artırıyorum. yirmi üç ilmekten sonra bir ilmek artırıyorum. iki ilmek örüyorum. Bir artırma daha yap. Bir artırdıktan sonra bir ördüm, bir ilmek örmeden aldım. üç tane örüyorum. Şimdi üç tane, dört, beş oldu. Burada da bir ilmek örmeden alıp ortada altı ilmeği götüreceğiz. iki, dört, altı ilmek oldu. altı ilmekten sonra bir artırdım. iki ilmek ördüm, bir artırdım. Burada iki ilmek örmüştük, üç tane örmeden geçmiştik. Yine burada da artırmadan sonra iki ilmek ördüm, üç tane örmeden geçtim. Tekrar üç ilmek örüp üç tane örmeden alıyorum şişime. Burada da iki ilmek kaldı. Kenar ilmeğini üç ilmek, kenar ilmeğini örüp geri dönüyorum. Yine ilk ilmeği örmeden alıp bir ilmek örmeden alıyorum şişime. Siyahtan bir tane beyaz örüyorum. üç tane beyazı da örüp burada üç siyah örmeden almıştık. Onun birini örüyorum. iki, dört, beş tane beyaz oluyor. Siyahın birini örmeden alıp öbürkünü örüyorum. Buradan da bir siyah beyaz yapıyorum. Bu sırada beşer tane beyaz yapıp birer siyah örmeden şişimizi alıyoruz. İki kenardan birer tane beyaz yapıyoruz. üç beyazın yanına üç siyahtan bir siyah bırakıyoruz ortada. Yanlış yaptım. Şimdi doğru bir siyah alıyorum şişime. Şimdi burada artırma yerine geldim. Bunları yine örüyorum. Bu bir siyah vardı burada, bir siyahı örmeden yine şişime alıp üç beyazı örüyorum. Bir dahaki sıramda beyazı, siyahları beyaz öreceğim. Burada yine artırdığım ilmekleri örüyorum.
üç siyaha geldim. Bir beyaz örüyorum. Bir siyah örmeden geçip bir e, beyaz örüp buradan da bir beyaz örüyorum. Bir siyah örmeden geçiyorum. Sıramı böyle tamamladım. üç beyazları beşe çıkardık. Bu bir siyahı da örmeden şişimi alıp kenar ilmeğini düz olarak örüyorum. Şimdi geri dönüp bu sıramda da yine ilk ilmeği örmeden alıp artık bütün ilmekleri beyaz örüyorum. Siyahları da beyaz örüyorum. Tersindeyim arkadaşlar. Bütün ilmekleri beyaz örüyorum ama burada iki yerde artırma yapıyorum. Şimdi burada bir artırdım. iki ilmek örüp bir artırma daha yapıyorum. Diğer ilmekleri örüyorum. Bu tarafta da iki artırma daha yapacağım. Şöyle burada da bir artırıp iki ilmek örüyorum, bir artırıyorum. Patiğimizin iç tarafında bu artırmaları hep yapacağız. Düzünde örüp geçeceğiz arkadaşlar. Şimdi bütün ilmekleri beyaz olarak örüyorum. Düzünde de düz olarak hepsini örüp geliyorum. Bir tersinden bir düzünden ördüm. Hepsini beyaz olarak. Şimdi siyahla ikinci modele geçiyorum. Geçişte ilk ilmeği de ördüm. Yine iki ilmek örmeden aldım. Beyazla modeli başlarken uyguladığımız gibi siyahla da aynı yapıyoruz. Şimdi iki ilmek örmeden geçip üç ilmek ördüm. Şu son ilmek siyahtı burada. Onu da beyaz örmüştük. Şu üç ilmeği yine örmeden geçiyorum. üç ilmek örüyorum. üç ilmek örmeden şişimi alıyorum. Bu ipi biraz gevşek tutun arkadaşlar. Çekme yapmasın.
Tekrar yine üç ilmek örmeden şişimi alıyorum. üç ilmek örüp üç ilmek örmeden geçiyoruz. Burada yine artırma yerine geldim. Burada bir ilmek var. Onu şişime aldım, bir artırdım. iki ilmek ördüm, bir artırma daha yaptım. Burada iki ilmek ördüm, yine üç ilmek örmeden şişime alıyorum. Burada yine üç ilmek örüp iki ilmek şişime örmeden alıyorum, bir artırıyorum. Bir artırdıktan sonra iki ilmek örüp bir artırma daha yaptım. Burada şu üç ilmeği örmeyeceğiz. Burada dört ilmek ördüm, yine üç ilmek örmeden geçtim. Modeli böyle tamamlıyorum. Burada yine iki ilmek kalıyor. Onu örmeden alıp kenar ilmeğini örüyorum. Şimdi geri dönüp ilk ilmeği örmeden alıp bir ilmek örmeden şişime alıyorum. Burada da yine şimdi üç siyahı beşe çıkarıyorum. İki kenardan birer ilmek siyah örüyorum. Böyle şişimi tamamlıyorum. Siyahları baştan üç yapıyoruz. Ee, bir dönerken şişimizi düzden giderken beşer yapıyoruz. Arada birer ilmek atlıyoruz. Şimdi tersinden bütün ilmekleri ters olarak örüyorum. Artık siyah, e, beyazları da siyah olarak örüyoruz. Şurada iki yerde artırmamıza devam ediyoruz. İlmekler çoğaldıkça yeni model kuruyoruz burada. Artık modeli anlamışsınızdır. Model çok kolay ve çabuk ilerliyor. Bu şekilde <clears throat> iki siyah olup e, üçüncü beyazı da ördükten sonra e, taban için haroşaya geçeceğiz arkadaşlar. Bu şekilde devam örelim. Bir daha anlatayım arkadaşlar. Siyahla da şimdi modeli tamamladım. Beyazla devam ediyorum.
İlk ilmeği örmeden alıp şimdi iki tane ilmek örmeden şişimizi alıyoruz. üç ilmek örüyorum. Şu üç ilmeği şu son sıradan belli oluyor. Bu üç ilmeği örmeden şişimizi alıyoruz. Tekrar üç ilmek örüyoruz. Yine aynı şekilde şu şey, şu üç ilmeği şununla iki kenarındaki ilmeği örmeden şişimizi alıyoruz. üç ilmek örüyoruz. İlk başladığımız gibi model hep devam ediyor. Renkler değişiyor sadece. üç ördükten sonra yine üç tane örmeden alıyoruz. üç örüyoruz. Burada sadece problem olan ilmekler arttırdıkça yeni model kurulması gerekiyor. Şimdi üç ilmek örmeden geçtikten sonra bir ilmek artırıyorum burada. Böyle artırırsan ip uzuyor. Onun için bir tane örüyorum. Bir artırıyorum. iki ilmek örüp bir artırıyorum. Burada modeli kendinize göre ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Model böyle. Şimdi başa kadar gidip geri gelirken yine bu üçleri beşe çıkarıyoruz. Bir dahaki sırada hepsini beyaz örüp bir de düzünden beyaz örüp siyaha geçiyoruz. Sanırım anlaşılmıştır model böyle. Ben şimdi üç tane beyaz olana kadar örüp geliyorum. üç tane beyaz modeli tamamladım. Şimdi siyahla devam edeceğim artık. Bu sıramda da artırma yapıp başka artırma da yapmayacağım arkadaşlar. Artık modeli de yapmıyorum. Bütün ilmekleri devam örüyorum artırma yerine kadar. Son artırmalarımı yapıyorum. İki tane burada artırdım. iki de burada artırıp bu sıramı tamamlayıp bir sıra düzünden düz olarak örüp bir sırada yine tersinden ters olarak öreceğim. Sonra haroşaya geçeceğim. Bu sıramı tamamladım. Kenar ilmeğini düz örüp geri dönüyorum. Burada bütün ilmekleri düz örüyorum. Artık artırmadan yapmıyorum. Burada düz örüp tersinde de bir sıra daha ters örüp geliyorum.
Şimdi artık siyahla devam edeceğim arkadaşlar. Bu sıramı tamamladıktan sonra beş sıra haroşa örelim. beş sıradan sonra taban yapımına geçiyoruz. beş sıra haroşaya devam ediyorum. Düzünde de tersinde de ters örgü yapalım. beş sıra haroşa ördüm arkadaşlar. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi taban yapımına devam ediyorum. Patiğinizde kaç ilmek varsa arkadaşlar iki kenarda aynı ilmek bırakıp iki şişte ortada on ilmekle taban yapıyoruz. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bu onuncu ilmekle buradaki şişten bir ilmek alıp ikisini birlikte örüp geri dönüyoruz. Tekrar ilk ilmeği örmeden alıp on ilmeği örüyoruz. dokuzu örüyoruz. dokuz ilmek. onuncu ilmekle yine öbür şişten ikisini birlikte bir ilmek örüyoruz. Şimdi onuncu ilmeğe geldim. Yine buradaki şişten bir ilmek, bir de onuncu ilmeği ikisini birlikte örüp geri dönüyorum. Yine dokuz ilmeği ördüm. onuncu ilmekle kenarındaki ilmeği birlikte örüp geri dönüyorum. Bu şekilde ilmekler bitene kadar, iki şişimizde de ilmekler bitene kadar devam ediyoruz. Ama ben şöyle bir işlem yaptım. Burada otuz ilmek kalınca, burada da otuz ilmek kalınca bu on ilmekten şöyle ikisini birlikte örüp bir, bir tane eksilttim. dokuz ilmeğe düşürdüm. Sonra yirmi beş ilmek kalınca bir daha eksilttim. sekiz ilmeğe düşürdüm. Sonra yirmi ilmek kalınca bir daha yirmi, on beş ilmek kalınca bir daha altı ilmeğe düşürdüm. altı ilmekten sonra eksiltme yapmadım. Bu şekilde ben ilmekler bitene kadar devam örüyorum. Tabanımı yaptım hanımlar. Şimdi topuğa devam ediyorum. Son ilmeklere kadar ördüm. altı ilmek bıraktım şişimde. Artık iki kenardan ilmek çıkartıp devam edeceğiz topuğa. Yine çıkarttığım ilmekle kenarındakini birlikte örüp altı ilmeği de örüyorum. Buradan da yine ilmek çıkartıp geri dönüp çıkarttığım ilmekle ikisini birlikte örüyorum.
Buradan da ilmek çıkartıp geri dönüp çıkarttığım ilmekle kenarındakini birlikte örüyorum. Siyahla olan yeri tamamladım. Beyazla devam ediyorum. Beyaz ipimi bırakmıştım. Burada kesmemiştim. Burada siyahtan bir tane örmüyorum. Şişime aldım siyahtan bir tane ilmek. Burada düzünde düz örgü yapıyorum. Modeli uyguluyorum. Burada yine siyah ilmeği örmeden geçip beyazları örüyorum. Yine kenardan ilmek çıkartıp geri dönüp çıkarttığım ilmeği kenarındakiyle birlikte örüyorum. Burada bir ilmek daha, ikisini birlikte örüyorum. beş ilmekle devam ediyorum. Burada siyahı da örüyorum artık. Şimdi siyahla ilmek çıkartıp siyahla devam edeceğim. Beyazla çıkartayım. Siyahla devam ediyorum. Çıkarttığım ilmeği yine kenarındakiyle birlikte örüyorum. Bir ilmek örüp yine beyazdan bir ilmek örmeden geçiyorum. İki ilmek örüp yine ilmek çıkartıp geri dönüyorum. Burada yine çıkarttığım ilmekle kenarındakini düz olarak örüyorum. Diğer ilmekleri de düz örüyorum. Beyazı örmeden şişime alıyorum.
Burada da bu işlemi uyguluyorum. Şimdi siyahla giderken yine beyaz örmeden geçip tekrar düzünden beyazı öreceğiz. Bu şekilde burayı da şöyle göstereyim. Modeli uygular gibi yaptım. Belirsiz oldu arkadaşlar. Siz isterseniz sadece siyahla da devam edebilirsiniz. Ben şimdi bu şekilde artık bitirme işlemine kadar devam ediyorum. Topuğumu tamamladım. Şimdi lastiğe devam ediyorum. Artık burayı haroşa örüyorum. Lastiği de tamamladım. Patiğimi bitiriyorum. İki ilmeği birlikte örüp ördüğüm ilmeği geri şişime takıp tekrar ikisini birlikte örüyorum. Buradan tam uç kısmından son ilmeği çıkarıp ikisini birlikte örüp ipimi kesip çektiriyorum. Patiklerim böyle oldu hanımlar. Umarım beğenmişsinizdir. Sizler de yaparsanız, beğendiyseniz beğeniye basıp bana da abone olursanız çok sevinirim. Bir dahaki videomda görüşene kadar Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.